Doğa sabah uyandığında dişi çok ağrıyordu. Aynaya baktığında yanağının şişmiş olduğunu gördü. Yanağına dokunup nasıl böyle şiştiğini merak ediyordu. Ağrısı o kadar çoktu ki gözleri doluyordu. Aklına annesinin "Doğa, çok şeker yemek dişlerine zarar verir" sözleri geldi. Acaba çok şeker mi yemişti? Ama şekeri o kadar seviyordu ki hep yemek istiyordu. Annesinin yanına gittiğinde diş doktoruna gitmeleri gerektiğini söyledi. Arkadaşları diş doktoruna gittiklerinde çok korktuklarını ama hiç canlarının yanmadığını söylemişlerdi. Kendisi de korkuyordu. Ama dişi o kadar ağrıyordu ki gitmeleri gerekiyordu. Doktora geldiklerinde biraz beklediler. Orada da onun gibi dişi ağrıyan çocuklar vardı. Demek ki hepsi çok şeker yemişti. Sıra onlara geldiğinde doktorun yanına gittiler. Doktor bey dişlerine iyice baktı ve iki tane çürüğü olduğunu söyledi. Bazı ilaçlar kullandıktan sonra dişlerini çekmesi gerektiğini söyledi. Giderken kendisine birer tane diş macunu ve diş fırçası hediye ettiler. Dişlerine iyi bakması için günde iki defa fırçalaması ve sağlıklı beslenmesi gerekiyormuş. Doğa da artık daha az şeker yemeye ve dişlerini düzenli olarak fırçalamaya başladı. Ve bir daha hiç dişleri ağrımadı.